Ne yani? Bir daha kavga edersen direktmen hapse mi gireceksin?
Evet, tam 8 ay 15 gün. <laughs>
Çok mu komik mi? Evet.
Hayır hayatım, komik değil ama hayırlı oldu bence. Böylece sinirlerine hakim olmayı öğrenirsin.
Erkek adam dediğin nasıl sinirlerine hakim olsun be kardeşim?
Obama doğru söylüyor. Bu yaşıma kadar sinirlerime hakim olmamışım. Bu yaştan sonra nasıl sinirlerime hakim olacağım? Bunu söyle hakim hanım.
Olursun hayatım. Baktın olmadın. Sihirli kelimeleri düşün. Hatırla.
Neymiş o sihirli kelime?
8 ve 15.
Günaydın damat. Nasıl geçti gecen?
Ya ne oluyor ya? Kendine gel. Gözünü seveyim. Böyle şaka mı yapılır Valide Hanım ya?
Aslan 8 ve 15.
Uf.
15.
Bu arada bayıldım el şakanıza. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Ne oldu sana böyle ayol? Aniden olgunlaşıverdin. Dün akşam o kepçe kulaklı çocuğu da dövmedin. Yani şaştık kaldık vallahi.
Günaydın. Biz gidiyoruz.
Şişt, bana bak, nereye gidiyorsunuz böyle?
Nereye olacak babacığım? Kursa gidiyorum işte. Tabii ben de okula gidiyorum. Müsaade edersen.
Ben müsaade etmiyorum bu şekle. Bu ne biçim? Çek eteğini önüne. Bu ne biçim etektir kızım?
Aa, hiçbir şeycik olmaz, korkma. Dün gece de gördük ki sinirlerine pek de güzel hakim olabiliyormuşsun. Oh! Bye.
Lan kırarım o bacağını senin.
Aslan 8 15. 8 15.
15 15. 15.
Ay bakayım. Vallahi helal olsun Hakkı abiye.
Helal olsun derken?
Ay Hakkı abi çok iyi kast yapıyor ya. Tam aradığım kadını bulmuş işte yani. Şimdi bak, bizim herifin öküzün dükkanı şu köşeyi dönünce orada. Tamam mı?
Tamam, Hakkı Bey söylemişti, biliyorum.
Hah biliyorsun. Al bunu da. Şurada köşede de tam karşısında çaprazında kuyumcu var. Bozdurursun. Hallolur herhalde.
1000 liralık mı alışveriş yapayım?
He, 1000 liralık al. Üstü de senin olsun.
Allah razı olsun.
Değil mi? Allah razı olsun. Şş, bana bak. Benimki derse böyle depoya inelim falan filan bir şeyler göstereceğim falan. Sakın depoya falan inme. Ne yapacağı belli olmaz öküzün. Ona göre yani.
Affedersin ama sen hala niye evlisin bu herifle?
Aman şekerim, başkasıyla da evli olsam gene aynı olacak yani durumlar. Değil mi?
Doğru diyorsun.
Ayrıca da seviyorum hayvanı yani.
Ya Nusret abi, Japon yeni sevmiyorum ben. Varsa eğer Hindistan rupisi, Costa Rica bilmem nesini iki çanta yapıver işte. Abi bond çanta. Ya Allah aşkına o kadar parayı biz nasıl taşıyoruz zannediyorsun sen? Ha, Arjantin pezosu olur bak. E Bangladeş takısı da olur. Ya abi sen ortaya karışık bir şeyler yapıver ya. Hadi. Tamam abicim, öptüm, görüşürüz.
Furkan!
Asalet teyzeciğim, kayın anneanneciğim hoş geldin. Buyur. Rıza abi, döviz verelim Asalet teyzeye. Asalet teyze ne alırsın? Dolar, euro, sterlin, ayran.
Ayran alırım.
Rıza abi duydun. Hemen bir ayran. Hadi. Asalet anne. Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Öyle geçiyordum, uğrayayım dedim işte. Hem de uğramışken bir şey söylemek istedim.
Ne söylemek istedin?
Bak, çalışmalarını, azmini ailece zevkle izliyoruz.
Cidden mi? Peki ay ben? Ay ben de mi?
En çok Ayben izliyor zaten.
Asalet teyze, öperim ben seni ama ya. Vallahi öperim, elini ayağını öperim.
Yok yok, şimdi değil. Dur bakalım, önce kızı versinler. Sonra zaten bol bol öpeceksin ellerimi, ayaklarımı.
Vermek mi? Ay beni mi, bana mı?
Yoksa mucizelere inanmıyor musun?
Asalet teyze, ben sadece mucizelere inanıyorum.
Tam benlik bir damatsın. Üstelik de ay benlik.
Asalet teyze.
Efendim ayranlar.
Sağ ol Rıza. Asalet teyze. Asalet teyze, sen şimdi bana böyle dedin ya. Ben mutluluktan hüngür hüngür ağlarım.
Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum. Dur şimdi. Ağlama. Bunun başka bir yöntemi var.
Bir saniye. Lan! Çıkın lan dışarıya. Özel bir şey konuşuyoruz burada. Hadi müşteri sonra gelirsin. Yürü!
Allah korusun ya Rabbim. Aslandan beteri varmış ayol.
Bir ayran daha alır mısın Asalet teyze?
Başka ne var?
İki ayran.
Hanımefendi çok güzel mallar var. Ancak hayvana bak. Hayvan hiç mi görmedin? Ne var? Bak. Lan bu dükkan değil mi? Ya oğlum akşam oldu. Ne gelen var, ne giden var, ne uğrayan, ne arayan, ne soran ya.
Dur bakalım ya, belki gelir birkaç kişi.
Ya oğlum bu saatten sonra kim gelir? Akşam oldu ya. Keşke Nihale'ye birkaç tane vursaydım deşarj olurdum ne güzel.
Allah'ım bu ne be hasta anlayıştır, anlamadım ki gitti ya.
Ana! Senden idare etsem ya ben, senden deşarj olsam ya. Daha önce niye aklıma gelmedi ki benim?
Arkadaşım istifa etmek üzereyim, haberin olsun.
Lan salak, istifa edersen daha çok dayak yersin ya.
O zaman istifa etmiyorum ben arkadaşım.
Artık çok geç, istifan kabul edildi. Şu tabureyi ver hele.
Aman efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz acaba?
Yemezler oğlum, yemezler. Dalacağım ya sana şimdi. Ne gösteriyorsun parmakla?
İyi günler. Rahatsız etmiyorum umarım.
Anam olur mu öyle şey? Oğlum bak işte buraya bastığın zaman açılıyor. Bundan basit ne var ki? Ben çırağı eğitiyorum. Çıraklık eğitim merkezi sistemine geçtik artık. Onu uyguluyoruz yani.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben televizyon istiyorum, ütü istiyorum, mikser, buzdolabı, fırın istiyorum, süpürge makinesi istiyorum, mini fırın istiyorum.
O zaman ben size ortaya karışık bir şey yaptırıyorum.
Allah'ım çok şükürler olsun sana. Bin kere şükürler olsun yani.
Ya verilmiş sadakam varmış. Az daha katil oluyordum ya.
Bir de radyoyu alayım. Tost kızartma makinesini de alayım. Kettle'ı da alayım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.